Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Zaman her geçen gün daha hızlı akıyor. Hayat sürekli hızlanarak yol alan bir vasıta gibi. Dünya sanki bir taşıt misali. Üzerine binmişiz, ecelimize doğru gidiyoruz. Maalesef insanlık bu yolculukta gafil, başıboş bir halde seyahat ediyor. Çoğunluk nereden gelip nereye gittiğini düşünmüyor. Etrafına bakıp olan biteni anlamak için çaba sarf etmiyor. Ne yazık ki vakit gelip de yolculuk bittiğinde sonuç hüsran oluyor. Bu dünya yolculuğunun belirli bir süre için olduğunu farkında olanların, seferin nereye olduğundan haberi olanların, çevresine sadece boş boş bakmayıp düşünenlerin yolculuğu kazanca çevirme şansları var. Yol bittiğinde yüzleri gülenler arasında olma imkanları var. Doğumla başlayıp ölümle son bulan yolculuğun aslında bir imtihan olduğunu ve bu imtihan süresince neleri yapması, neleri yapmaması gerektiğini bilenlerin sınavı kazanmaları çok kolay. Çünkü sınavda çıkacak sorular ve cevaplar içerisinde hangi şıkların doğru, hangi şıkların yanlış olduğunun bilgisi ortada. Sadece o bilgiye ulaşıp öğrenmek ve sınav süresince dikkatli olup doğru tercih yapmak yeterli. Dünya imtihanı ile ilgili bilmemiz gereken her şey Kur'an-ı Kerim'de var ve Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadislerinde mevcut. Bize düşen Müslüman olmanın gereğini yapmaktır. İslam nelere inanmayı, neleri yapmayı, neleri yapmamayı gerektiriyorsa bilmektir. Bunun için de bir bilene müracaat edip öğrenmektir. Bunu yapmak her geçen gün daha da kolaylaşıyor. Camiler, mescitler, medreseler, vakıflar, dernekler her yerde mevcut. Üstüne bu bollukta bir de evlerde yapılan dersler eklenince çevremiz ilim halkalarıyla dolmuş halde. Tek yapmamız gereken onlardan birine dahil olup dinimizi öğrenmek. Böyle yaparak dünya imtihanını kazanmak için çaba harcamış oluruz. Dünyanın bir yolculuk olduğu ve bu yolculuğu kazanca çevirme şansımız olduğunu bilmemizin yanında bir de bu kazancı kat kat arttırma şansımız olduğunu da bilmemiz gerek var. Bir ilim halkasına katıldığımızda kendimizi kurtaracağımız gibi o ilim meclisine başkalarını çağırarak onların kurtulmasına vesile olursak yaptığımız bu hayırlı işten dolayı da sevap alırız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a yemin ederim ki Cenab-ı Hakk'ın senin aracılığınla bir tek kişiyi hidayete kavuşturması senin en kıymetli dünya nimeti olan kırmızı develere sahip olmandan daha hayırlıdır buyurarak bize bu müjdeyi haber vermiştir.
Hadis bizi bir tek kişi dahi olsa hidayete vesile olmamız için teşvik ediyor. Böyle yapmamızın kırmızı develere sahip olmaktan daha hayırlı olacağını da haber veriyor. Kazanç örneği olarak verilen kırmızı develer o asırda çok az kişinin sahip olduğu yüksek fiyatlı ve gösterişli bineklerdir. Tıpkı bugün sayıları az olan zenginlerin satın alabildiği pahalı otomobiller gibi. Kırmızı bir deveye sahip olmanın gösterişi ve itibarı vardır. Günümüzde develer çok nadir binek olarak kullanılır. Artık otomobiller var. Fakat mevzu bahis develerin fiyatı hala çok yüksek. Bugün bile hadise geçen kırmızı devenin fiyatına güzel bir araba alınabilir. Gerçi öyle olmasa bile bu sorun olmaz. Çünkü hadisi anlatmak istediği bir kişinin hidayetine vesile olmanın maddi anlamdaki kazançlardan daha hayırlı olduğu. Bu arada kıyas maddiyat üzerinden değil, hayırlı olmak üzerinden. Biz bugün en pahalı, gösterişli son model bir otomobille sahip olabiliriz. Fakat onun bize ne kadar hayırlı olacağını belli olmaz. Çok güzel bir araba sahibiyken acı çekeceğimiz bir hastalığa ya da başka bir sıkıntıya düşüp o arabayı kullanmanın tadını alamaz hale gelebiliriz. Menfi hiçbir şey olmasa, hayatımızda her ne varsa dört dörtlük olsa, işimiz, sağlığımız, ilişkilerimiz iyi gitse ve sahip olduğumuz arabanın keyfini sürsek bile o keyfin bir gün son bulacağı kesin. Çünkü önümüzde ölüm gerçeği var. Yani son model arabanın sefasını ancak mezara kadar süreriz. Oysa hadis maddi değil manevi kazanca işaretle hayırlı olmayı kastediyor. Biz bir ilim meclisine gidersek ahiret hayatımız açısından kazançlı olduğumuz gibi bir tek kişinin de olsa ahiretini kazanması için yol gösterirsek kazancımız katlanarak artar. Kendi kazancımız yanında o kişiyi kazandırmanın sevabını da alırız. Bu bizim için mezarda bitecek maddi bir menfaat değil, mezardan öteye gidecek bir hayırdır. Öyleyse kendimizi düşündüğümüz gibi başka insanları düşünmeliyiz. Kendimiz bir ilim meclisinden faydalandığımız gibi başkalarının faydalanması için de uğraşmalıyız. Üstelik bunu yapmak çok kolay. Bir kişinin hidayetine vesile olmak için alim olmaya da gerek yok. Etrafımızda olan insanları, akrabalarımızı, dostlarımızı, arkadaşlarımızı, tanıdığımız herkesi devam ettiğimiz ilim meclisine davet edeceğiz. Tatlı dilli olacağız, yumuşak davranacağız, davet için uygun fırsat arayacağız. Elbette bunu yapmanın kişiden kişiye değişen çok yolu var. Nasıl dünya kazançlarımız için akıl yürütüp yeni fikirler arıyoruz, çözümler buluyoruz. Ahiret kazancımız olacak, bizim için kırmızı develerden daha iyi olacak bir kişiyi hidayet çağırmak için de kafa yoracağız.
Ben burada bunun çok pratik ve tecrübeye sabit bir yolundan bahsedeceğim. İlim meclisine devam eden, sohbet halkalarında olanlar olarak hepimiz biliriz ki içinde çay olmayan ortamımız yoktur. Her nereye gidersek gidelim karşımıza çay çıkar. Ülkemizde çay herkes tarafından çok sevilir ve içilir. Gerçi çay dünyanın çok yerinde sevilir ve içilir. Çayın nasıl bulunduğu ile ilgili birçok hikaye anlatılır. Adeta efsane bir içecek gibi asırlardır dilden dile dolaşan farklı anlatımlar var. Konuyu uzatmadan ben sadece çayın bizimle bağı üzerinden anlatılan bir hikayeden bahsedeceğim. Çayın tarihi ülkemizde çok eski değildir. Ama Türk tarihinde çayın çok yeri çok eskilere dayanır. Bugün vatanımızda çayın yetiştirmesine yeni başlandı ve bir dönem tedarik güç olduğu için böyle olmuş. Yoksa Orta Asya Türk tarihi için bu söz konusu değildir. Şu anki bulunduğumuz coğrafyada çay yenidir. Anlatılır ki Hoca Ahmet Yesevi rahmetullahi bir köye misafir olmuş. Köyde doğum yapmakta olan bir hanımın doğumu sıkıntılı geçiyormuş. O hanım için dua etmiş ve doğum rahat neticelenmiş. Orada kendisine çay ikram etmişler. Çay içince yol yorgunluğu üzerinden atıp rahatladığı için çayı çok sevmiş. Sonra da bu çok şifalı bir içecekmiş. Hastanıza bundan için demiş. Ve Allah kıyamete kadar buna itibar versin diye eklemiş. O günden sonra çay Türkler arasında ve tasavvuf ehli arasında yayılmış. Elbette bu bir hikaye. Gerçekliğini bilemeyiz. Ama çayın revaçta olduğu da bir gerçek. Bu hikayenin farklı anlatımı da var. O anlatımda doğum sancısı çeken kadına içilmesi için Hoca Ahmet Yesevi rahmetullahi kadının kocasına git şöyle yaprakları topla, şöyle demle diye çayın nasıl demleneceği öğretmiş. Ve çayın ilk tarifinin böylece ortaya çıktığı anlatılır. Konuyu çok dağıtmadan hadisimize dönecek olursak, biz alim olmayabiliriz. Hatta bir kişiyi bir ilim meclisine hidayete kavuşacağı sohbet ortamına çağıracak kadar dahi ikna kabiliyetimiz de olmayabilir. Öyleyse biz kolay olanı yaparız. Kardeşim gel seninle bir çay içelim deriz. Sana bir çay ısmarlayayım der, sohbet ortamına götürürüz. Biz iki kelime bir araya getiremesek bile orada bu işi yapacak birileri elbette vardır. Biz bir çay ısmarlarız, ardından hidayet gelir. Hem o kardeşimiz kazanır, hem biz kazanırız. Unutmayalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a yemin ederim ki Cenab-ı Hakk'ın senin aracınla bir tek kişiyi hidayete kavuşması senin en kıymetli dünya nimeti olan kırmızı develere sahip olmandan daha hayırlıdır ihbarıyla bizim için hayırlı olanı öğretmiştir. Öyleyse etrafımızda kim varsa ayrım yapmadan herkesi davet edeceğiz. Kendi adımıza seferberlik başlatacağız. Hidayete vesile olmak için çalışacağız. Biz bir çay ısmarlayacağız. Bir hidayete vesile olacağız. Bir bardak çay bir kişiye hidayet bize sevap kazandıracak. Bir çay ısmarlamak gibi sıradan zannettiğimiz iş Allah rızası için olunca neden ardında cennet gizli olmasın?
Belki bir başkasına tebliğ yapacak, davet edecek hitap yeteneğimiz yoktur. Ama hiç değilse kendimize davet ehli olmak için sürekli telkin yapalım. Kendimize şöyle diyelim. Akıllı ol, planlı hareket et, ısmarla çayı, kazan cennet. Velhamdülillah.